A Mili takımın yıldız oyuncularından Zehra Güneş bir süredir aşk yaşadığı sevgilisi Eren Dişli'den evlilik teklifi aldı. Geçtiğimiz gün ilişkilerinin 1. yıllarını dolduran ikili bunu romantik bir paylaşımla kutladı. Dişli'nin kutlamanın ardından Güneş'e evlilik teklifi ettiği ve milli sporcunun sevgilisine evet dediği öğrenildi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
2016 yılında nikah masasına oturan Murat Yıldırım ve İman Elbani çifti kızları Miray'la ilk aile fotoğraflarını çektirdi. İlk kez baba olmanın heyecanını yaşayan Yıldırım eşi İman Elbani'nin doğum gününü kutladı. Çift henüz 2 haftalık olan kızlarıyla mumları birlikte üfledi. Uraz Kaygılaroğlu katıldığı bir programda eski eşi Melis İşiten'le boşanma sürecinin ardından yaşadıklarını anlattı. Oyuncu Melis'le ilk başlarda ufak tefek kavgalarımız olmuştu. Ama şimdi hem iki arkadaş olarak hem de anne baba olarak sağlıklı ilerlemesi beni çok mutlu ediyor şeklinde konuştu. Ekin Türkmen ve arkadaşı köpeklerini gezdirmek için Etiler'de bulunduğu sırada şanssız bir olay yaşadı. Geçtiğimiz Ağustos ayında yaşanan olayda köpekler spor yapmak için orada bulunan iş adamına saldırdı. Kuduz aşısı olduktan sonra bacağına dikiş atılan iş adamı yaralanması sonrasında olaya kayıtsız kalan Türkmen ve arkadaşından şikayetçi oldu. İş adamı köpeklerin ağızlıksız ve tasmalarının uzun olduğunu ileri sürdü. Eşi Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nun vefatıyla sarsılan Ece Erken, sosyal medya üzerinden bir takipçisinin giden gidene hayat devam ediyor şeklindeki yorumuna karşılık verdi. Baydınız be.
Kendisi yurt dışında para bastığı için biz de itlerine bakalım diye rüşvet olarak fiko söylemiş eve. <laughs> Biz dediğim anlarsınız kim olduğunu. Onu da kesin yanlış anlarlar. Aslı.
Aynı parçayı biraz fazla kere, fazla kere ne ya? Çok kez <laughs> yapıyorsun. O yüzden tabii uzun sürüyor. Bu arada şimdilik çıkan figürler bunlar. Ölüm yiyen. Güzel yapmışlar ama. Ölüm yiyen demişim ya. Ruh emici. Tamam yavrum, kızmayın ya. Kızmayın yavrum. Ruh emiyorum. Hogwarts Express'e devam ediyorum bu arada. Bir tane şeyi, vagonu tamamen tamamladım. Çok güzel bakın. Ay şöyle neyse bitirince tamamını çekerim. Şöyle şu bölümü de yaptım. Biraz tabii uzun sürüyor. Yapması kolay değil. Çok parçası var.
Get the tip because I'm not your server. But he came to the hut, yeah, so I had to get the order for him. But I make sure I let the server know. No worries, man. Don't stress about it.
All right.
I let the server know to get the food fast, so you know.
Thank you.
My guy, let me get the membership real quick.
Hoş geldin. Hazır mısın?
Hı hı.
Aşk mı para mı? Bu soruya bir cevabın yok mu?
Yok.
Hiç aşık oldun mu?
Olmadım.
Güzel bir haber.
12.
Dolar kaç lira?
2.
Aa, Arya. Sensin o baba. Zeyno.
Ay, çok tatlısın.
Gel Zeynep bak buraya.
Yavaş ama. Ah! Yavaş. Dur. Yanlış tutuyorsun elleri. İki yana koy.
Ne oldu? Oh.
Kemiğim ortada kalacak ellerinin.
Yani çok biliyorsun tabii. Oh.
<laughs> Bir, iki. Tamam. Anlamıyorum arkadaşlar. Kendi kendine girdi. Hani kendi kendine. Çabikom, üşümeyecek misin?